İşte bu. Gerçek mutluluk.
Mükemmel de perfect.
Mükemmel. Nasıl söyleyeyim? Altın oldu. Bunları bir parça atayım da ağzına ya. Hı? Olmaz mı?
Hiç şaşırmadım. Bankaya gitmeden ev sahibi olmanın yolu Fuzuli.
Rokalarından sıkacağım Zehra.
Gördüğün gibi ağaçlarımızı buduyoruz.
Niye acaba?
Neden acaba diye soruyor annem.
Yine biraz mutlu ol. Mutlu ağaç bu da.
Mutlu ol.
Ağaç katlediyor gibi davranma, kurban kesiyor sanki.
Evet.
Evet.
Farz et ağaca kuvvet veriyorum diye düşün. Tamam mı?
Evet.
Anladın mı? Ağacı kuvvetlendiriyoruz bu aylarda.
Şu dalın bir alınması lazım.
Ha? Al.
Dalın ortadakini bir al.
Şunu mu? Şunu.
Şunu şunu. Ortadakini al.
Tamamen.
Aha.
Hazırlık böyle yapılıyor. Yani geliyor her şey birden güzel olmuyor. Bakıyorsun ağaçlarına, çiçeklerine, her şeyine.
Soğan dikeceğiz buraya da. Yeşil soğan.
He?
Yeşil soğan dikeceğim sana.
Böylelikle işte soğan, annem soğan derdiniz biz.
Ya ben de bir şeyler yapıyorum işte, ne yapayım?
Evet ben bu budadın.
Budamadım mı? Ee ne yapayım? Gülleri de budadım ben.
İşte diyorum herkes
Gel babişkom. Diğeri nerede?
senin beyaz mı? Yavruları kaçırdı ya bizden geçen sene. Halbuki elimizde büyüyen hayvan.
Göster bakalım bize neler aldın.
Bunlar acı marul. Yabani marul yani. Doğada kendiliğinden bitişen.
O çapa yok mu ya?
Var böyle. Yan bak.
Bunları şöyle.
Gülü bunu unutmuşuz.
Bak onu bak sarkanını kes. Görüyor yani. Baksana. Bamya bunlar, bamya. O güzel dediğiniz bamyalar. Görüyor musun? İnsana nasıl eziyet?
Lazım. Bir de üzerine, bir de üzerine dolarda da enflasyon var.
kırk yıllık kahve ustası gibisin. Tamam.
Turşanlar. Ne diyorsunuz? Su mu içiyorsunuz bu serde? Hı? Ne kuzu? Doyurdunuz mu karnınızı? He? Gel. Gel kuzu. Gel. Sen ne sevdin? Korkuyor mu? Gel. Gel kuzum. Gel. Korkmakta haklısınız. Neler oluyor neler. Gel. Gel kuzum. Gel benim kuzuma.